Merhaba arkadaşlar, ben Firdes. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok hoş simli, hafif simli iple yapabileceğimiz çok hoş bir model çalışacağız. Bu şekilde hafif simli bir ipim var arkadaşlar. Bakın, ışıltılı. Hem sonbahara çok yakışır, hem kışa çok yakışır, hem çeyizlere çok yakışır bir model çalışacağız. Açık sarı krem rengi gibi bir ipim var arkadaşlar. Bu şekilde BİM'den almıştım, oldukça uygun fiyata. Tığ üç numara diyor ama arkadaşlar ben bir yetmiş beşte çalışacağım sanırım, biraz yavaş yapıyorum. Şey, e, gevşek yapıyorum. Siz ona göre ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde bir ipimiz var arkadaşlar. Şimdi hemen modelimizin yapılışına geçebiliriz. Hemen şimdi başlangıç ilmeğimi yapıyorum bu şekilde. Zincir çekmeye başlıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane yaptım. on, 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 on artı beş şeklinde desenimiz var. Bu şekilde ayarlayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi ben yirmi beş tane zincir çektim. iki tane motif oluşturacağım. Sonra bir, iki, üç tane daha zincir yapıyorum. Bu dönüş için arkadaşlar. İkinci sıraya geçmek için. Şimdi ilk ilmeğime batıyorum. bir, iki de çekiyorum. Tekrar. Aslında bu üç zincirde bir ilmek sayılıyor burada arkadaşlar. dört, beş. Şimdi üç tane zincirim var. dört tane de ikili trabzan yaptım arkadaşlar buraya. Şimdi üzerine alıyorum. bir, iki tane bırakıyorum. Üçüncüye batıyorum. bir, iki, üç tane ilmek yapıyorum buraya. Üçünü birden topluyorum. Sıkıştırıyorum, bağlıyorum. bir, iki tane de zincir yapıyorum. Daha sonra yine üzerine alıyorum. iki, üç. Hepsini birden topluyorum. Sıkıştırıyorum bir de. bir, iki zincir yapıyorum. Yine aynı yere batıyorum. üç tane bu şekilde buraya top oluşturdum arkadaşlar.
Daha sonra yine bir, iki tane zincir bırakıyorum. Üçüncüye batıyorum. Bir, iki de çekiyorum. Bir daha bir, iki de çekiyorum. üç, dört, beş tane trabzanımı yapıyorum buraya. Daha sonra yine üzerine alıyorum. Bir, iki tane bırakıyorum. Üçüncüye toplarımı yapıyorum bu şekilde. Aynı şekilde çalışıyorum. Ara desenimi oluşturmuş oluyorum. İki tane desenim var burada zaten. İki tane motifim var. Şimdi buraya kadar geldikten sonra üzerine alıyorum. Bir, iki tane bırakıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş tane trabzanımı yapıyorum. Ben fazladan iki zincir yapmıştım. Eğer sökmek isterseniz bunları buradan sökebilirsiniz arkadaşlar, fazla zincirinizi. Bu şekilde çekerek sökebilirsiniz. Evet. Şimdi bir üst sıraya geçeceğim. bir, iki, üç tane zincir yapıyorum yine. Üst sıraya geçmek için dönüyorum. Üzerine alıyorum. Bakın şimdi bu ilk ilmeğim, bu duruyor. Bunun üzerine zincir yapmış oldum. İkinci ilmeğim var burada. Onu bu şekilde tutarak arasından tığımı geçiriyorum. Daha sonra çıkartıyorum. Bir, iki de çekiyorum. Sonra üzerine alıyorum. Yine bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Yine aradan geçirdim tığımı. Bir, iki de çekiyorum.
üç tane yaptım. Dördüncüyü de aynı şekilde çalışıyorum. Şimdi baştaki kenar ilmeği o şekilde kaldı arkadaşlar. Şimdi ikinci sıramda bir, iki, üç, dört, beş, yedi tane zincirimi çekiyorum. Bunlara hiçbir şey yapmıyorum. Buradaki ilk trabzanıma geliyorum. beş tane trabzanım var burada. Yine hep içten alarak, ön taraftan alarak beş tane trabzanımı yapıyorum. bir, iki, üç, dört, altı, yedi tane zincirimi yapıyorum. Burayı atlıyorum yine. Diğer kenara geçiyorum. bir, iki, üç, dört tane yapıyorum burada. Şimdi beşinciyi yaparken de buradaki üçüncü zincir vardı arkadaşlar. Zincirin içine batıyorum. Normal ikili trabzanımı yapıyorum yine. bir, iki, üç zincir yapıyorum. Dönüyorum. Şimdi bu sırada da üzerine alıyorum. Yine aynı şekilde arkadaşlar. Buradaki ilmek var. Biraz kısa görünüyor. Onu batıyorum. Yine önden alıyorum. Çengelli şekilde. bir, iki de çekiyorum. İkinci ilmeğimi de aynı şekilde yapıyorum. Üçüncü ilmeğimi de. Dördüncüyü de. Şimdi dört tane yine aynı şekilde yaptım arkadaşlar. Önden alarak çengelli. Şimdi üzerine atıyorum. Bakın. Bu bir ikinci topun tam ortasına ama geriden. Buradan değil arkadaşlar. Önden ikisini birden değil. Sadece arkasından. Tam topun üzerindeki ilmeği alıyorum. Zinciri de arada bırakıyorum.
bir, iki, üç tane ilmeğimi yapıyorum yine. Toplayıp bağlıyorum. bir, iki zincir, iki, üç tane topumu yapıyorum. Kabarcık ilmeğimi bir, iki, yine diğerine batıyorum. üç tane yaptıktan sonra bağlıyorum ve yine aynı şekilde önden alarak beş tane ilmeğimi yapıyorum. Evet, bir, iki, üç, dört ve beş. Yine aynı şekilde geliyorum, üzerine alıp ortadaki motifimin tam tepesine batıyorum. Tek taraflı bir, iki, üç tane ilmeğimi yapıyorum, topluyorum. bir, iki zincir, bir, iki zincir. Yine aynı şekilde üç tane yaptıktan sonra önden alıyorum. Şimdi dört tane ilmeğimi önden alarak yaptım. Kenar ilmeğimi de yine üçüncü zincire batarak buradan yapıyorum. Zaten iki sıradan oluşuyor arkadaşlar. Bir şu dönüş sırası var, bir de bu sıra var. bir, iki, üç zincir yaptım, döndüm. Şu sıranın aynısını yapıyorum arkadaşlar. Bir önceki sıranın aynısını yapacağım. dört tane trabzanımı yapıyorum. yedi tane de zincirimi yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yine trabzanlarımı içinden geçerek ön taraftan alarak. Şimdi bu şekilde çalışıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bir bu sıram var, bir de bu sıram var. Toplam iki sıram var sadece arkadaşlar. Bir altta başlarken farklı oluyor.
Çok kolay bir model arkadaşlar. Bu şekilde yaparak bandana da yapabilirsiniz. Saç bandı da yapabilirsiniz bunu. Tek kullanıp çanta sapı da yapabilirsiniz. Birçok yerde kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde sizin için bir model hazırladım arkadaşlar. Bakın çalışmıştım. Bu şekilde bir e, hırka olabilir. Şapka da kullanabilirsiniz. E, birçok yerde kullanabileceğiniz, çantalarda kullanabilirsiniz. Hoş bir model çalışması yaptım arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. Sizler de beğenirsiniz. Severek yapar. İyi günlerde kullanırsınız inşallah. Daha önce abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın lütfen. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Yorum kısmına da istek, öneri ve sorularınız varsa yazabilirsiniz. Olumlu ya da olumsuz eleştirilerinizi de yazabilirsiniz. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.